Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim Fatih ile P U B G oynayacağız ama o kendisi P U B G oynadığı için şu an onu izleyeceğim. Şey için de üzgünüm. Ekranın bozukluğundan daha yeni girdiğim için. Öyle görünüyor. Ben geçip falan geliyor. Arkadaşlar bu arada <clears throat> size söylemeyi unuttum. Fatih video yaptığımın haberinde değil şu an. Yani videoyu görünce şaşırabilir. Bu sahneyi doldurup izleyin kesinlikle. Tamam, geri döneceğim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Sonunda Fatih'in maçı bitti. Discord'u açtım. Ama konuş bir çalıştım. Bakalım konu konuşamadı. Sessiz bir yere geçeyim dedi. Dedim yani geçtim onu da bilmiyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Fatih'le atlıyoruz şu an. Fatih. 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 Şşt. Alo. Herhalde Fatih dilini yuttu. Fatih, işimiz bitti abi. O kadar adam indi ki göremedim bile. Al abi şuradan bütün silahları. Al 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 al. Gir abi içine gir gir. Veya dal abi. Abi arkamızdan biri geldi. Herhalde. Tamam ben, tamam ben geberdim abi.
Tamam arkadaşlar. Ciddi bir istihdamda
Yardım eder misin?
yiyecekler. Özelleştirme
Tamamen güven, tamamen moral.
Üzerine
Çabuk aşağıya in, beni kurtar abi. Ö Fatih öl öldüm abi, öldüm.
Açıyorum kapıyı. Hadi be.
Abi şeyden çık istersen, video çekiyordum ben. Böyle bir video olmaz olsun.
Aa.
Ay. Arkadaşlar duyabiliyorsanız da hiç sıkıntı yoktur. Yorumlara yazın. Ben videoya bakamayabilirim. Ah, heyecanımdan. Ah, atınca siz yorumlara yazın. Sesi geliyor mu gelmiyor mu diye. Görüntülü konuşuyoruz. O zaman geliyor mu bilmiyoruz. Ha işte böyle oldu.
aşamasıydı bu. Bar, e, barış meselesi iyi bugünlerde
Biz devam edelim en iyisi.
dolmuşluk.
Fatih. Şey girdi. Lobiye döndü herhalde. Hiç bu da sürpriz gibi olmadı ya. Abi. Bir dahakine ekranı, ekranı açık tutacağım ha. Ya tutacağım ya tutmayacağım. Gizemli bir hal. Fatih. Duyuyor mu diyor. Fatih hayır duymuyorum, sen beni. Ha bunda internet gitti. Bir dakika bekleyin. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Biz ne istiyoruz onu anlamadım. Sen Murat abi aynı takımdalar diye hiç konuşmasınlar.
Bilmiyorum da bilmiyorum da.
Aralarında, aralarında senin dediğin gibi samimiyet yok. Yine mesafe var.
Evet abi.
Ee, Yunus Emre ile Berkay yine atışıyorlar.
Zaten ben şuraya ineceğim.
Şakalaşıyorlar. Aralarında çok böyle büyük bir samimiyet yok. Sen sanki böyle çok samimilermiş gibi şey lanse etme olayları.
Başka bir yere ineceğim. Ben buraya
Şu an profesyonelce bir yolda ilerliyorlar. Ve yanıldın. Neden yanıldın dersen orada bir tartışmadan dolayı yok. Ben kavga edecekler demiştim. Sen bunu kavga etsen ne olur, etmesen ne olur?
ineceğim.
Bu bir anlam ifade etmiyor ki mesela.
Bir anlam ifade Bir anlam ifade etmiyor.
Biz de görüyoruz orada tartışma çıkabileceğini. Gönüllüler takımına göre o takımda daha fazla tartışma çıkabileceğini biz de biliyoruz. Çünkü performans olarak hep iyiler oraya toplandı. Egoları yüksek arkadaşlar oraya toplandı. Nitekim de biz ne dedik? Kağıt üzerinde biz örnekler verdik burada.
Abi.
Bana niye bir anlam ifade etmiyor?
Bugün bu bir bir anlam ifade
Fatih gerçek silah kullanmayın.
Aferin kardeşim.
etmiyor. Bu yarışma için bir anlam ifade etmiyor.
Ya beni beni silah bulsun adam adam var.
Orada birbirlerine gireceklerini tahmin ediyor. Biz de biliyoruz onlar.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Biz biz burada burada
Adam.
Bir dakika.
bir saniye bak.
Bana bak.
Bana da başlasın. Ondan sonra hangi takımın daha iyi kurulduğunu, hangi takımın daha ağır bastığını, hangi takım daha başarılı olacağını
Fatih oldu.
ihtimali var. O yüzden bu şöyle, o tartışır, o şöyle olur.
Yukarı çıkamıyorum.
Bu benim için daha
Memiş gel bir.
Fatih için silah bulmam lazım.
Kardeşim senin için benim bana saldırıyorsun, beni konuşuyorsun. Ama ben
Bak bir dur.
böyle böyle olmaz.
Sağ ol.
Bana saldırıyorsun. Bana saldırıyorsun o zaman.
Neyse ben devam edeyim. Niye geçemiyorum? Ha, sağ ol. Fatih bu arada deseni beğendin mi? Oğlum yeter ama ha. Kim sıkıyor abi? üç x dürbünüm var. Beni hayatta yenemezsiniz. Burada biri gitti. Gitmiş. Aman. Ben çatıya çıkıyorum. Bedava loot'u hayatta kaçırmam. Adamın loot'unu almayı unutmuşlar. Zaten bir şey yok ki.
Çıktı. Diğerlerinin hepsinin sistemleri var.
Şeye girin. Üçüncüye girin.
Peki
Ama
neredesin lan? Zaten burada. Ha, dur. Hah, geliyorum. Birinci Şahin'i alalım da nasıl görünüyor bir bakalım abi. Üf. Neyse hadi. Arkadaşlar burada hızlı koşmanın yanında birinci Şahin var. B Ş N, üçüncü B Ş N diye. Onlar şu an ben üçüncü Şahin'deyim. Birinci Şahin'e geçebiliyorsunuz böyle. Bunları da anlatalım bilmeyenler için. Belki belki çoğu bir, çoğu bir kişi biliyor da. Bazen de oyun saçmalıyor. O yüzden yani saçmalarsa hiç, hiç kusuruma bakmayın. Hmm. Yani Uzi ne ara geldi lan? Mermisi de yok.
Aha da gördüm lan birini. Gördüm mü bırakmam. Fatih yardım et. Adam şu.
Sonra da insanları
Abi neden ben iki üç turdur ölüyorum? Ölüyorum Allah aşkına. Üf.
Seçmedi bilgiyi burada verelim. Bugün tamam sonra
Fatih beni duyabiliyor musun? Fatih. Fatih. Duyamıyor belli.
Zaten huzurdan çıkan başarıdan bahsediyor efendim.
Ya hala hazır diyor ya.
Yani huzurdalar, evet neşeliler, mutlular.
Fatih beni duyuyorsan oyundan çık.
Ama bunu, bunu bilemez. Değil. Yani bu tam takım yani. Ama biz sadece takım olarak
Video da berbat oldu zaten. Atar mıyım onu da bilmiyorum. Ya atabilirim ya atamam.
ondan bahsediyoruz. Bir taraftan e,
Kanka benim şeyde üç x vardı. A K'de üç x vardı. Onu al onu. üç x.
yüzde yüz başarılı,
Yok beni duymuyor kesin.
performans yüzde yüz
Almış.
bir takım kurmak bu da yüzde yüz başarılı. İnsan hedefine ulaştıysa yüzde yüz başarılı.
Ya bu çocuk nasıl böyle hızlı yapıyor ya?
Arkadaşlarını seviyor değil mi? Arkadaşlarını sevdiği için
Herkes pompalı kullanıyor abi. Ben de pompalı kullanacağım bundan sonra. <sighs> Adamı gördü kaçıyor.
Ben en sevdiğim arkadaş. Hedefim buydu zaten.
Bunu alsam iyi olur.
O yüzden hedefe ulaşmış her şey.
Çünkü yakınlarda araba var herhalde. Araba olabilir.
Diyor. Enteresan. Bunu düşün diyor. O zaman
Umarım.
nereden Nereden biliyorsun? Yani söyledi. Yani şimdi bu adam e, varken aynı zamanda kendi çıkarlarını değil.
Bu zaten A F K kalmış.
Bazı yerlerde bütün insanlar güdebilir kendi çıkarlarını. Bak Murat abi ne dedi? Hayat dedi, menfaat ilişkilerine döndü. Sen de geçen dedi Murat Özöre.
Arkadaşlar çok saçma bir video oldu.
Evet biz bunu yıkmaya çalışıyoruz. Yıkacağımıza inanıyorum bir yerde ama şu an gidişat maalesef menfaat.
O yüzden zaten üç dakika sonra bitecek.
Bence menfaat. Çok güzel bir örnek verdim. Geçen sene e, kaptanlık seçimi oldu. Seda Yusuf Okay arasında gidip geldi. Sonrasında nasıl bir tartışma çıktı?
Hmm, yani kısaca bu videoyu atmayabilirim.
Ama sonra birileri gün yüzüne çıkarttı o tartışmayı.
Beğenmezseniz de üzülün.
O tartışma neydi?
Daha iyi P U B G videoları
Birileri yani Ölüye bütün yarışmacıları alacağını iddia ettiler.
Beraber oynayın.
O tartışma çıktı. Yusuf zayıfları alacak dedi.
İki kişi kaldık zaten.
Seda zayıfları alacak. Bu konuşulmuşken
Fatih beni duyabiliyor mu?
Neymiş, izliyor mu izlemiyor mu o da belli değil.
Fatih beni duyabiliyor mu? Fatih. Yok, hala dene, deneme yok. Hala bir cevap yok. Abi bu neden bu kadar şeydi ya? Bir dahakine hep kendi istediği yerlere atlamayacağım. Ne güzel fırlattı lan. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu videonun sonuna gelelim. Uzun zamandır da video atamıyorum. Me- meşgul oluyorum. Sonra telefon olmuyor. Falan filan işte. Böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım be beğendiyseniz beğen butonuna ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.